Tan tan tan, tun tun tun, tantun tantun, Tantunispor'la yepyeni bir heyecanına, Analig serüvenine hepiniz hoş geldiniz. Tam 10, 22. bölüm hemşerim. Buradan Edirne'ye, Edirne'den bizleri takip edenlere, TANTUNİSPOR fanlarına, hayranlarına ve sevenlerimize kocaman bir merhaba ve sevgiler. Analig'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ha. <laughs> Tamam. Analig'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gençler şu anda canlı canlı yapıyorum. Yine Twitch Sesegelin kanalımızda. Hemen açıklamada link verdim. Canlı yayınlara katılmak için mutlaka linki tıklayıp takip etmeyi unutmayın. Ayrıca Discord sunucumuz da açık şu anda. Gençler görüyorsunuz. Canlı canlı. Siz de katılmak istiyorsanız Twitch Sesegelin. Açıklamada link var. Canlı yapıyoruz analiglerimizi. Ve bir sonraki maçımız Şampiyonlar Ligi. Ne maçı bu? Bir dakika geri gel. Buna bakmam lazım. Bir dakika, takım bilgisi, lig programı. Ne maçı bu? Gruplar. Biz gruplardan çıkmamış mıydık zaten ya? Oo, liderle maç yapıyoruz. Liderle maçımız var. Puanlarımız eşitti. Öyle hatırlıyorum. Çok kritik maç. Ondan sonra üzerimde görmüş olduğunuz bu, şu tişört hepsi sesegelstore.com'da satışta, mutlaka ziyaret edip bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Oyun planı diyelim bakalım, her şey yolunda ve başlama vuruşu diyoruz. Tantuni Spor'umuza yürekten gönülden başarılar diliyoruz. Eğer olur da gol atacak olursak her zaman olduğu gibi salla kafayı, gol müziğimiz var. Hazır mı kafalar? Salla, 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 salla kafayı, salla. Ve eğer olur da gol yiyecek olursak ki hiç ama hiç istemiyoruz. Neyimiz yanımızda? Görüyorsunuz canlı canlı hepsi. Ve Şampiyonlar Ligi hemşerim, boru değil. Hadi Tantan, ölümünü oynayın oğlum. Ölümünü oynayın. Aynen konuştuğum gibi. Bu arada setup'ımı bozmuştum. Tekrar kuracağım. Tekrar soyunma odası konuşmaları, basın toplantıları, canlı canlı gençler sürprizler yakında sizlerle olacak. Şampiyonlar Ligi heyecanı, tek aşk TSC yazıyor tribünler. Çıldırıyorum. Çıldırıyorum. Muhteşem bir pazar gecesi ve Şampiyonlar Ligi. Haydi Tantan, saldır Tantan ve deplasmanda olduğumuzu unutmayalım. Hakem teşekkür ediyorum bizden oynadığın için. Kırmızı forma giymiş. Allah'ım çıldırabilir miyim ben? Çıldırabilir miyim ben ya? Hadi beyler, hadi beyler. Hakem de bizden. Hakem de bizden.
Bu iyi. Eyvah, golü yiyeceğiz herhalde ilk dakikadan. İlk dakikadan yiyeceğiz golü. Kalecim. Çok hızlı geldi gençler, gördünüz. Haydi bakalım. Köşe vuruşu. İyi başlamadık. Yalnız hakeme selam olsun. Yalnız hakeme selam olsun. Hatırlayanların gözleri yaşlı. Yemeyelim o golü. Çocuk adam. Doktor Hector. Uy, çok kötü bakkala gönderdi. Mendy. Mendili eline. Kim var koşan? Oğlum biriniz koşar mı şu topa? Hasan Mustan bugün senden. Ya uf, çok fena bastırdılar. Hasan Mustan'dan bugün çok iyi şeyler bekliyoruz ama satacağız Hasan Mustan'ı. Sonra diyor ki yorumda abi diyor. Efso diyor nerede kaldı diyor. Diyor ki yorumda abi diyor. Yaşlandık artık diyor. Efso'yu beklemekten diyor. Tomane. Tamam. Rodri verebil. Çok iyisin. Hakan yardır oğlum. Yardır oğlum. Offside yok, ver şimdi. Verdim ama geçer mi? Geçer mi hiç? Geçer mi hiç o? Hayır, ben aldım onu. Ben aldım. Yapma Babür bana bunu ya. Aferin kaleci %100. Neler oluyor ya? %100 goldü biliyor musunuz? Görmediğim yere pas attım. 4 kişi sardı. Eyvah, nereye attım? Çok güzel. Rodri. Bir şey gördüm. Messi'sin sen. Ver. Oraya değil. Lütfen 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 lütfen. Lütfen dur, saçmalamayın. Çağlar. Rodri. Hocam penaltı. Hocam penaltı mı çal? Hocam. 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 Oy. Oy. Eder Militao gibi bir... Geçtim önceki pozisyonda o stoperin Morata'yı durduramaması nedir? Çok hızlı Hasan Mustan. Üflemiyorum neyi falan. Eder Militao'ya bakın gençler. Nasıl tutamazsın Morata kim? Elini kolunu bak bak. İşte Babür. Çünkü Atletico Madrid 13 puan. TantuniSpor 13 puan. Gruplardan çıkmayı garantiledik ama son maç liderlik maçı. Verir mi hiç? Verir mi hiç? Bütün fauller, bütün her şey aleyhimize olacak ama biz bu maçı alacağız. Almayı başaracağız. 1-0 geriye düştük, önemli değil. Takım senden ruh bekliyorum. Haydi Tantan saldır Tantan. Bir gaz verelim mi? Tantuni Spor'sun sen. Kesseler acımaz seni. İsmini duyan korkacak. Yalnız bir şey diyeceğim, bir dakika. Bak Eder Militao. İnan bana Çağlar, Melih falan olsa yapmaz o hatayı, biliyor musunuz? Messi.
Tekrar. Ya ne olur ver artık onu ya. Nasıl veremiyorsun? Nasıl veremiyorsun? Kore'ye alırız onu. Şimdi yeter artık. Dön arkana Hakan. Geçer. Hasan Mustan kurtar bizi. Hasan Mustan köşeye. Gol! Hasan Mustan!
Tan tan tan, tun tun tun, tantuni
Ağlamak istiyorum değerli izleyiciler. Ne oldu Atletico? Ne oldu Atletico? Tantunispor Power.
Tan tan tan, tun tun tun, tantunispor.
Hey!
Tan tan tan, tantunispor.
Hazır mı kafalar? Hazır mı kafalar? Hasan Mustan için salla, salla, salla kafayı salla. Deli gibi deli gibi salla. İşte bu. Soluyla Hasan Mustan. Ya bu adamı ben ne zaman satacağım desem, bak Tantuni ayran yazıyor tribünlerde, pankartlarda. Ne zaman satacağım desem diyor ki hocam bir dakika. Bir hamlem daha var, onu da göstereyim diyor. Hasan Mustan 11 numaralı formasıyla Atletico de Madrid'in ağlarını havalandırıyor. İşte bu Hasan Mustan adamsın. Hadi çocuğum, ruh istiyorum sen, ruh. Ruh. Bana o ruhu verin. Tamam yenilin isterseniz. Gene yenilmeyin de. Ama ruhu göreyim. Hadi bakalım devam. Rodri, Lorente alırsınız onu beyler. Mendy bir işe yara. Mendy bir işe yaramadın. Hayır hayır, iyi dönüyor, iyi dönüyor, iyi dönüyor. Hiçbir şey yapamıyorum. Şu an hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Çağlar! Çağlar ver! Çağlar sen ne yaptın Çağlar? Dokun ona. Rodri tamam güzel. Devam devam. Çok baskı kurdu. Kızdırdık. Babür'ü kızdırdık. Çağlar sen var ya. Offside yok. Gel. Gel üstüme. Tamam. Messi. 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 Yaz onu, efsane gol izleyelim. Hayır. Kafa gol. Tomane. Oy. Neler oluyor? Şunu nasıl kurtardın? Tomane'min rovaşetası, yarım volesi. Ah bre deryalar, neler oluyor? Üzülme Tomanem. Bitti. İlk yarı 1-1. İlk yarı 1-1 oynuyoruz. Oynuyoruz kardeşim. Hemen ikinci yarı gençler. Mendy alırsın onu. İşte busun. Verdim şimdi Messi. Messi yaptı ara pasını. Tomane offside mı lan? Ya Tomane <laughs> bir. Ne yapıyorsun sen? Ne geziyorsun ki orada? O nasıl bir offside'a düşmek? Oyuncularım çok yoruldular bu arada ya. Sıkı markaj Mendy. Ha, ha. Bir dakika ya. Evet. Golü kim attı? Hasan Mustan. Eyvah. Ya hayır.
Hayır, benim hatam. Benim hatam. Tam orada babür yaparken gol yedim ya. Çünkü sağa sola bakıyordum ya. Kim var orada Tomanem? Çok kızdım şu an. Hocam penaltı! Hocam penaltı! Ya hocam ölümüne adam ayağıma atladı. Yapma şunu ya. Offside. Adam ayağıma kaydı. Verdim şimdi Rodri. Gördüm, offside yok. Hasan Mustan kurtar bizi. Offside yok. Hasan köşeye itel onu. Hasan köşeye gol. Gol Hasan Mustan. Neler yapıyor?
Tan tan tan, tun tun tun, TantuniSpor.
Neler yapıyor Hasan Mustan? 2-2 oluyor. Ve asker selamı veriyor değerli izleyiciler.
Tan tan tan, tun tun tun, TantuniSpor. Tan tan tan, tun tun tun, TantuniSpor.
Hey!
Tan tan tan, tun tun tun, TantuniSpor.
Hasan Mustan.
Hey. Tan tan tan, tun tun tun.
Hazır mı kafalar? Salla, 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 salla kafayı salla. Hasan Mustan için. İşte bu. Döndük bebeğim. 2-2. O son golü saymıyorum. Yediğim golü. Hadi. Saldır. Saldırın çocuklar. Saldırın Seferoğulları. Saldırın Tellioğulları. Bu maçı alacağız. Tam Babür'ün istediği gibi geçiyor maç. Bayılır bunlara, bayılır böyle. Beraberlik olsun. Hakan. Oyuncu değiştirmem lazım. Dakikalar 57. Çok yoruldular. Pres istedim. Bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım. Mendy koş Mendy. Mendy. Ya Allah'ım son anda nereden buluyor pas verecek yeri? Mendy. Bastırdılar. Eyvah. Eyvah. Gol gol. Dönüp vuracak gol gençler. Uy, o nasıl? Görmeden attım. Hadi be! Hasan, Hasan, Hasan. Dur, nereye attın? Nereye attın? Orada kimse yok. Hakan kandırdı. Hakan kandırdı. Hakan bu plase gol olsun. Lan senin kafana tüküreyim. Senin gibi savunmanın. Hakan tuttura tuttura gittin. Savunmayı mı tutturdun ya? Ya savunmayı nasıl tutturdun ya? Ya. Peki köşe vuruş taktiği. Messi gel. Kim? Hasan Mustan gel. Gençler dikkatle izleyin bu taktiği. İşte bu! <laughs>
Tan tan tan, tun tun tun, Tantuni Spor.
Taktiklerin kralıyım. Messi yine yaptı aynısını.
Tan tan tan, tun tun tun, Tantuni Spor.
Messi. Messi bu adam da neyin nesi? O bir keçi. O bir uzaylı.
Tan tan tan, tun tun tun, TantuniSpor.
Messi.
Hey. Tan tan tan, tun tun tun, TantuniSpor.
Messi. Lionel Messi.
Hey. Tan tan tan, tun tun tun, TantuniSpor. Hey. Tan tan tan, tun tun tun, TantuniSpor.
Hazır mı kafalar? Messi için salla. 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 Salla kafayı salla. İşte bu. Benim taktiğim. Benim taktiğim, köşe vuruş taktiğim. Messi olunca işe yarıyor kardeşim. Messi olunca işe yarıyor işte böyle. Allah'ım diyor. Ya Rabbim sana şükürler olsun diyor. Yine attık golümüzü diyor. Messi yine bizi şaşırtmıyor. Aferin sana. Peki kızmıyoruz. Bunlara alıştık biz. Bunlara alıştık. TANTUNİSPOR üzerinde <laughs> bir tarafımla güleyim. Ama hakem öbür tarafta adam öldü öldü. Kemik sesi buraya geldi. Topa vurdum ben. Topa vurdum topa. Futbol kitabında bu faul mü? Ya bu el birliğiyle Tantuni Spor'un üzerine çöreklenmişler. El birliğiyle indirmeye çalışıyorlar. İnmeyeceğiz. Başaramayacaksınız, konsantrasyon. Çağlar lütfen, aferin. Sakin olabilir miyiz bir? Oyuncu değişikliği. Hiç demiyorsunuz abi oyuncu değişikliği. Oyuncu değişikliği diye. Dikkat. Dikkat. Mesut Özil gene geldin önüme ya. Gene geldin gözümün önüne. Dur. Tomane'mizi çıkartmamız da... Ama dur savunma. Orta saha kimi alabilirim? De La Cruz. De La Cruz Mendy'nin oraya girsin. Roberto Carlos sen niye bu kadar öldün? Yerini kimseyi alamam. Rodri ölmüş, orta sahayı güçlendir. Mesut tamam gel hadi ya. Senden başka kimseye de şeyimiz yok. Hasan Mustan'ı alkışlatalım mı? Tomane. Hasan Mustan'ı alkışlatıyoruz. Ve doldu. Oyuncu hakkı değişiklik. Doldu. Doldu hocam, doldu. Ay dur, bendeymiş top. Tamam Mendy. Rodri lütfen kaptırmayın orada lütfen. Lütfen, orası çok riskli bölgeydi. <laughs> Hayır atma atma atma. Çok ilginç şeyler oluyor gençler. Çok ilginç şeyler oluyor. Yani şu anda lütfen yemeyelim bu golü. Bunu atlatırsak çözeceğiz olayı. Ama şu anda kuduruyor Babür. Babür şu an kuduruyor. Saruman'a bağladı. Saruman'a. Messi koşuyor. Messi at benim önüme dedi. Tomanem koşmuyor bile. Tomanem koşmuyor bile. Şu tarafa attım. Hayır şuraya. Şuraya atmıştım. Oradan sonra onun önüne. De La Cruz yeni girdin oyuna. Şimdi yaptı bana pasını. Tomanem çekti. Tomane vurdu gol. Gol. Hayır. Kaptırmadım. Mesut ara pasını yaptı şimdi De La Cruz. De La Cruz'un pası. Tomanem'in ara pası. Vardy! Hayır kaleci. Son anda nasıl tokatladın? Vardy. Bana bir gol sözün vardı. Vardy ya. Aa buradan taktik olmaz. Olur. Niye olmasın? Bir dakika. Hakan Çalhanoğlu gel gel. Hakan neredesin? Hakan Hakan Hakan. Tamam. Şuradan adam seç. Seçtim mi? Seçtim. Tomaneciğim. Koş koş koş. Yardımına. Ya Tomanem tamam öldüm bittin de. Hakan aynısını senden bekliyoruz. Aha gol! Vallahi gol! <laughs>
Tan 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 tun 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 tantunispor.
<laughs> La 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 la.
Tan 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 tun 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 tantunispor.
Hopa.
Tan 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 tun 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 tantunispor.
Tantuni Spor.
Hey.
Tamam. 6-5 gol ama gol mü gol? Salla. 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 Salla kafayı salla. Hakan için salla. İşte bu. 50 tane adama çarptı ya. Kafasına çarpmış. Bu sefer olmadı mı Babür? Ha üzüldün mü Babürcüm? Ha canım mı sıkıldı Babür? Hakan Çalhanoğlu, Çalhan Hakanoğlu. Müthiş bir vuruş yapıyor. Bu sefer de kellesini tutturuyor adamın ama bu sefer atmayı başarıyor golü. Hakan Çalhanoğlu adamsın. 4-2 ne oldu maç nereden nereye geldi görün. Hocam bitir ayıp olacak. Onlar da bir meslektaşımız, onlar da futbolcu, onlar da teknik direktör. 4-2 artık deplasmanda. İşte bu. Hasan Mustan, Lionel Messi, Hakan Çalhanoğlu. Neler yapıyoruz öyle? Neler yapıyoruz öyle? Ne oldu Atletico? Ya dakika hemen 3'te 5'te atmasını biliyordunuz o golü Morata Bey. Güzel, nice. İşte istatistikler. İşte istatistikler görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Maçın adamı Hasan Mustan olmuş. Ne diyorsunuz? Hasan Mustan maçın adamı. Ve diğer skorlara bakalım. Fenerbahçe 1-1 gençler. Young Boys'la oynamış Fenerbahçe. Liverpool 4-0 Real Madrid'i nasıl yenmiş Liverpool 4-0. Oo baby, Juventus yenilmiş. Borus ne biçim şey bunlar? Nasıl Şampiyonlar Ligi ya? Ajax 2-2. Manchester 2-0 Barcelona'yı yenmiş. Yemin ediyorum ortalık karışmış ha. Vallahi ortalık karışmış. Ortalık karıştı. Şimdi bakalım. TantuniSpor birinci sırada. <laughs> Ne oldu Atletico? Ve başlama vuruşu diyoruz. Haydi Tantan, saldır Tantan. Az sonra müthiş mücadele başlayacak değerli izleyiciler. Ve rakip Brighton and Hove. Artık 3-5 çakmamız lazım net. En az. Şampiyonlar Ligi maçı efsaneydi. Bir efsaneydi, efsaneydi senle beraber olmak. Rodri. Çok güzel. Ver pası. Easy gol atalım mı? Easy gol. Vardy. Bir şey gördüm Messi kanattan. Ya gençler vallahi yani ağzımla gol. Ağzımla Messi diyorum. Messi'ye atıyorum. Gidiyor önde başka birine atıyor. Vallahi bozuk. Ya oyun bozuk ya benim gamepad'im bozuk. Gamepad bozuksa daha kötü. Şimdi atak beyler. Messi'ye doğru. Bu sefer dediğim yere attı. Kim gidiyor? Kim gidiyor? Messi, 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 Messi gol.
Ya kaleci bırak Allah için ya. Neyin şakası bu? Neyin şakası bu? Sen kimsin? Henüz gol yok, 0-0. Tomanem çok çabuk yorulacak. Veltman uzun kullandı ama oradayız. Doktor Hector Indira Gandhi yaptı. Vardy kanada doğru attı. Vallahi istediğim yerlere atmıyorlar ama daha iyi oldu. Tomane. Fake. Oo! Fake. Oo! <laughs> Lan oğlum Hakan şunlardan faul çıkar. Gençler Tomane'nin yaptığını iki kere bakkala pazara gönderdi adamı. Ya Hakan ya şu faul almayı bir öğren ya. Vallahi bak faul almayı kurnazlık çalışması lazım Hakan'ın. Hadi bakalım. Ve mücadelenin ikinci 45 dakikası başlıyor. Kuru geçen ilk yarı Hakan arapasını yaptı Vardy. Öyle bir açtı ki ayağından. Kaptırmak istiyorum ben diyor adeta. Kaptırmak istiyorum diyor. Bernardo verdi pasını. Şimdi Mendy. Lallana verdi pasını. Maupay. Alalım onu. Çok güzel. Şık. Offside yok. Ver artık. Vardy gol. Vardy yürü. Vardy yürü. Ya vallahi artık ayıp ama bu ya. Artık ayıp bu ya. Vardy bu adam. Dank kim ya? Alalım biz onu o zaman stopere. Nasıl yetişti? Nasıl girdi? Nasıl aldı? Vardy önün boş. Vardy önün boş. Vardy önün boş. Güzel pas. Vardy. Şık. Messi dokun. Vallahi güzel gol. Vallahi güzel gol. Messi.
Tan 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 tun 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 Tantuni Spor.
Messi. Messi. Lionel Messi. Ördüm dantel gibi işledim orayı.
Tan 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 tun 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 Tantuni Spor.
Paslarımla. Budur. 73'te geliyor.
Tan tan tun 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 Tantuni Spor.
Lionel Messi.
Hey. Tan.
Nefis bir atak bakın Vardy. Birinci pas, ikinci pas, üçüncü pas. Hobala. Hazır mı kafalar? Salla. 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 Salla kafayı salla. İşte bu. Lionel Messi. Sağıyla vuruyor. Sağ ayağına kitap yazılır. Sonuna da eklenir. Denir ki bu adam solaktı. Messi. Bugün hakikaten güzel işlere imza atıyor Messi. Forvet'te güzel oldu. Forvet'te güzel oldu hakikaten. Devam. Dikkat edelim. Veltman. Pres istedim. Messi. Messi de çok yorulacak. Orada boşluk oluşacak o zaman. Dunk. Alırım onu. İşte bu. Öngörü bu. Messi şimdi. Messi. Messi burasına çekti. Messi vurdu. Ay. Kalede delik var. Delik. Ağlar yırtık. Az biraz fazla bastım eyvallah ama yani. Sanki. Ay.
PES 21. 22 nasıl olacak bakalım. Çaktırmadan chat'e cevap veriyorum gençler. Yani buradan okudum anlayın. Soranlar oluyor PES kaç bu falan diye. 82. Dakikalar 82. Şimdi rehavete kapılmayalım. Merih var ya. Dur. Dur Merih, saçmalamayalım. Fuchs. Fuchs. Verdi pasını Havertz. Havertz verebilirse güzel. Verdi şimdi Messi. Messi kandırdı. Verdi, offside yok. Vardy. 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 Aşırttı. Şımardım. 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 Benim şımarıklığım. Hadi bakalım. Dedim acaba yani. Ama Vardy çok yoruldum be. Vardy çok yoruldum be. Olsun. Çağlar oradan höbeley diye vuruyor. Kimseye gelmiyor. Messi. Al topu. Çok güzel. Tamam bizim olsun mu? Olmasın. Tamam bizim olsun mu? Olsun. Şuraya ver bakayım Çağlar'ım. Çok kötü pas Çağlar. Nasıl beşerdim? Kaydım. Gençler bir şey oluyor şu an. Şu an ama Çağlar diyor ki hocam sakin ol diyor ya. Praye'den müthiş bir pas. Şimdi Vardy bittiği için. Ama Vardy hocam penaltı. Hocam. Hocam. Bak bak. Ya golü atacakken neler oldu? Neden? Hayır. Kaleci nasıl oynatıyordum? L1 artı L3'tü. Ya ben kaleciyi oynattım ama artık. Kaleci oyna sen de biraz be. Ha sonradan biraz sağa çekmişim. Bitir bitir tamam bitir. Terbiyesiz herif. Terbiyesiz. Yani var ya, satılmış bir maç oynadık ya. Satılmış bir maç ya. Ayıptır günahtır ya. Ne Andone'ymiş arkadaş. Ne Andone'ymiş. Son saniyede gördünüz mü yaptıklarını? Ayıptır. Saçma sapan bir faul üzerine saçma sapan bir frikik golü yedik bir de yani. 1-1. Premier Lig'de 3. sıradayız. Kaçıncı sıradayız? Bir sonraki maçımız West Ham United'la olacak. Ne zaman? Bir sonraki videoda olacak. Pekala, umuyorum hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki maçımızda bakalım neler olacak. Yine şampiyon olarak bitirip süper transferler yapmayı düşünüyoruz. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Tekrar hatırlatıyorum. Discord sunucumuz açıldı. Açıklamada link var. Aynı zamanda bu videoyu ben şu anda aslında canlı canlı Twitch'ten yapıyorum. Sizler de katılmak için açıklamadan tıklayıp katılabilirsiniz sevgili gençler. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.